Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Duman'ın yeni çıkan şarkısı Kufi'nin size ayrıntılı gitar dersini göstereceğim. Şarkı 81 BPM ve de 4 dörtlük bir parça. Hiç zor bir parça değil. Hatta Senden Daha Güzel adlı şarkısına da çok benziyor aslında sound'u, ambiyansı. Şarkıyı baresiz de çalabilirsiniz, bareli de çalabilirsiniz. Ritmi çok kolay zaten. Önce kısaca bir mırıldanayım sizlere metronomla beraber. Çünkü çok daha iyi aklınızda kalacaktır. Önce bir baresiz şekilde çalayım, sonra da bareli şekilde çalayım arkadaşlar. Öncesinde size kısaca bir akorları göstereyim. Ondan önce de eğer bu kayıt sizler için yararlı olursa beğenmeyi ve de abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi akorları çok kısaca göstereyim. Şarkıda mi minör var. EM dediğimiz akor. Do var arkadaşlar. Baresiz gösteriyorum bunları. Sol var. Ve de aslında Si var arkadaşlar ama Si7 basarsanız bareden kurtulabiliriz ve bu şarkıyı da bu akor yiyor aslında. Çok da fena gelmiyor kulağa aslında. Güzel geliyor. Akorlar bu şekilde arkadaşlar. Mi, Do, Si7, bir de ne vardı? Mi, Do, Si7. Başka bir şey var mıydı? Bir de tabii ki Sol var arkadaşlar, unuttum. 4 tane akor var. Bunları bareli nasıl basabiliriz? Mi yine açık basacağız arkadaşlar. Do'yu isteyenler şu şekilde bareli basabilirler. Sol'ü bareli basabilirler ve de Si'yi de bu şekilde basabilirler arkadaşlar. Şimdi kısaca ben size metronomla bir mırıldanayım. Ondan sonra üzerine konuşalım. 3, 4. Elleri havada, kufi kafada, şeker eser aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar da iyi, bu yıldızlar da iyi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain, eşekler da iyi, bu eşekler da iyi. Elleri havada, kufi kafada, şeker eser aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar da iyi, bu yıldızlar da iyi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain, Eşekler daha iyi, bu eşekler daha iyi. Arkadaşlar şarkı kısaca böyle. Dediğim gibi metronomla çalarsanız çok daha rahat olacaktır. Şarkının ritmini sorabilirsiniz arkadaşlar. Metronomla sizlere göstereyim ritmini. Önce bir açayım. Dın, ta, dın, ta. Dın, dırım, dı, dırı. Dı, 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 dırı. Sadece bu. Önce bir bas alıyoruz aşağı. İsteyenler aşağı vurduktan sonra tık tık. Dın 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 dırı. Şarkı bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hiç zor bir şekli yok. Bareli de çalabilirsiniz, baresi de çalabilirsiniz. Sadece bareli çalarsanız arkadaşlar şu susturmaları daha rahat yaparsınız. Eğer açık akorlara basarsanız da o kapatmayı biraz yapamazsınız arkadaşlar. Durum bu şekilde. Umarım yardımcı olmuştur. Diğer ders videolarında inşallah görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, müzikle kalın, hoşça kalın.